Evet, özellikle son iki senedir olmasından korktuğumuz şey baya baya olmaya başladı. Steam'de yerel fiyatlandırmayla ucuza aldığımız oyunlara fiyat güncellemesi yapıldı ve zam geldi. Fiyatlar yükseldi. Ya tabii bütün oyunlara zam gelmedi. Hala eski fiyatıyla satılan oyunlar da var. İşte bu yüzden ben de sizin isteğiniz doğrultusunda zam gelmeden kapılması gereken oyunlardan bir liste yapayım dedim. Disco Elysium Final Cut'ı çok konuştuk. Diyalog ağırlıklı bir R P G oyunu. Türünün en iyilerinden, en özgün örneklerinden. Buna bir de Türkçe çeviri yapılacak biliyorsunuz. Bayağıdır gelecek diye bekliyoruz. Şu an altmış bir T L, hatta indirimle yirmi bir T L, yani on beş Ağustos'a kadar indirim varmış onu yakalarsanız. Yani bu kadar kaliteli, üstüne bir de Türkçe dil desteği de getirecek bir oyun bu fiyata bedava bence. Yani indie oyun, bunun fiyatı düşük kalır falan demeyin, indie'ler de yükseliyor, yükselebilir. Assassin's Creed Odyssey, hatta Origins'i de sayabiliriz. iki yüz altmış dokuz T L, indirimlerde yüz T L altına iniyordu hep. Yine iner ama yükselebilir de. Hatta genel Ubisoft oyunları diyelim. Yani Ubisoft oyunlarına bakın, almayı düşündüğünüz varsa, fiyatı güzel geliyorsa alabiliyorsanız alın ya da takipte kalın, size kalmış ama Ubisoft oyunlarına da tabii ki de bir fiyat güncellemesi gelebilir ilerleyen günlerde. Baldur's Gate üç, bak bunun da Türkçe desteği var. Bu da çok sağlam bir rol yapma oyunu. Erken erişimde şu an iki yüz kırk dokuz T L ama böyle kalmayabilir. Yani bu oyun çıkacağı zaman, tam sürüm olarak çıkacağı zaman, hatta daha da erken zamlanabilir. Yine aynı stüdyonun elinden çıkan Divinity Original Sin iki var. Ya bunda Türkçe desteği yok ama yine muazzam bir R P G ve sundukları için yetmiş beş T L gibi bir fiyat. Ya bedava bu mevcut durumda, koşullarda gayet iyi bir fiyat, yükselebilir. Metal Gear Solid beş Phantom Pain elli beş T L, yani indirimli fiyat gibi bu da kapılabilir. Ya seriyle alakanız yoksa bile elli beş liranızın hakkını alırsınız bence. Yani gizlilik oyunu belki sevmiyorsunuzdur ama siz aksiyon odaklı oynarsınız, açık dünyasında takılırsınız. Yine o elli beş T L'yi bence her türlü çıkarırsınız bu oyunda. Witcher üç altmış lira normalde, şu an indirimli on iki lira olmuş. Ya şu ana kadar hep güzel indirimler aldı, ucuzdu ama yarın ne olur belli olmaz. Yani daha sonra alırım diye ertelediyseniz hazır indirimde varken bir düşünün bence. Elden Ring bu yılın en çok konuşulan oyunu. Zaten bir yükselme alıp üç yüz liradan beş yüze yükselmişti ama hala yükselme payı var bence. Yani şu an beş yüz T L üzerinden bakarsak yirmi yedi dolara satılıyor, yarısından bile. Şu an gelecekten bildiriyorum. Normalde bu kaydı bir iki gün önce almıştım. O zaman altı yüz değildi, beş yüzdü. Yani açıkçası bu kadar kısa sürede en azından bu oyuna zam beklemiyordum. Hani en azından Elden Ring'e bu kadar hızlı zam gelmez gibi düşünüyordum ama demek ki öyle değilmiş. Hakikaten de her an her şeye zam gelebilirmiş. Hala ucuz bu arada. Yani bunu söylemek de bir tuhaf geliyor ama altmış dolarlık oyun şu an yani otuz otuz üç dolar gibi bir fiyata satılıyor. Yani yarı yarıya neredeyse, hala bir yerel fiyatlandırma var. Ne yazık ki diyeceğim, doğru bir kelime olacak mı bilmiyorum ama durum böyle. Şu an devam etmeye korkuyorum mesela. Yani Daha önce de oyun fiyatlarının yükselme ihtimaline karşı bir video çekmiştim. Skeçli bir videoydu. Onu da mesela yaparken Elden Ring iki yüz doksan dokuzdu. Videodan sonra hatta neredeyse yayınlandığı gün falan dört yüz doksan dokuz oldu. Şimdi yine yani bokluk Elden Ring'de mi artık bilmiyorum. Yaparken yine benzeri bir şey oldu. altı yüz lira oldu oyun. Şimdi ben devam etmeye korkuyorum açıkçası. Yani listedeki diğer oyunlar Elden Ring değil belki ama ne söylesem zamlanmış olduğunu görecekmişim gibi açıkçası hissediyorum. Neyse ben kayıtlara insertleri yerleştirmeye devam edeyim. Eğer, e, yine zam gelen bir oyun olduysa listede zaten beni tekrar görüyor olacaksınız. Stalker iki Heart of Chernobyl üç yüz kırk beş T L. Aralık iki bin yirmi üçte tabii çıkacak gözüküyor. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı birazcık sıkıntılı bir süreç geçirmişti bu oyun. Game Pass'te olacak bu arada çıktığı gibi ama Aralık iki bin yirmi üç diyorum. Yani Aralık iki bin yirmi üçte de çıkmayabilir. Biraz daha ertelenebilir. Hani ertelenmese bile o tarihte sizin Game Pass'iniz olacak mı? Yani yıllık almadıysanız, birkaç yıl, yıllık almadıysanız olmayacak. Game Pass fiyatları sabit kalacak mı? O bambaşka bir, e, soru. Umarım zam gelmez. Yani dolayısıyla Stalker ikiyi seviyorsanız, almayı düşünüyorsanız fiyat bu civardayken şu an almak mantıklı olabilir gibi geliyor bana. System Shock var. Bir yeniden yapım kendisi. Modern F P S oyunlarında bayağı bir etkilemiş bir seri. Bu yeniden yapımın geliştirme süreci biraz sıkıntılı geçti açıkçası. Oyun ne kadar iyi olur, kötü olur onu kestirmek zor. altmış yedi T L bir fiyatı var. Hem de Türkçe, üzerine bir de System Shock ikinin Enhanced Edition'ı da dahil olacakmış bu ön siparişe eğer alırsanız. Radarınızda olsun. Resident Evil iki var, yüz yetmiş dokuz T L. Tekrar merhaba. Resident Evil maalesef, e, bu fiyatı koruyamamış. dört yüz lira olmuş. dört yüz küsuratlı bir şey hatta, dört yüz üç falan. Ne yapar dört yüz üç T L? yirmi iki virgül kırk beş dolar. Oyun ne kadar? kırk dolar. Evet, bu da ucuz yani ucuz. Yine Capcom'dan Devil May Cry'lar.